Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yavaş yavaş ekim işlemlerine başlıyoruz arkadaşlar. İlk yapacağımız şey şöyle bir tane güzel bir mibzer almak ve çok güzel şekilde bir traktör almak arkadaşlar. Şöyle güzel bir şunu düşündüm ben arkadaşlar. Biraz fendit mendit şöyle güzel bir klasikten devam edelim. Sonra arkadaşlar size söz vermiştim, şunu yapacağız demiştim. Bu torbaları falan alıp koyacaktık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay oldu. Onu da hemen şöyle bir gösterelim. Canlı bir şekilde. Onu da hemen göstermiş olalım. Şimdi güzel bir de traktör alalım. Şöyle hadi John Deere olsun. Evet, tamam. Şimdi bu traktörü halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunun önünü takıyorsunuz. Evet. Şöyle de görelim. Heh. Taktınız. Ondan sonra yanına geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle de geldiniz. Otomatikman alıyor. Ama şöyle yapmıyor arkadaşlar. Yani üstten boşaltmamız gerekiyor ama biz onu yapamıyoruz. Şöyle artıya bastığınızda yukarı kalkıyor ama maalesef ki torba kalkmıyor. Bundan sebep maalesef ki doldurma işlemini yapamıyoruz. Onu da söylemiş olalım. Her neyse, bu böyle kalsın. Bir şeyi yok. Hemen şöyle bir traktörümüzle ekim işlemlerine başlayalım. Çünkü tarlada 3 tarlada şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 büyük tarlada da soya fasulyesi ekili ya da şu hangisiydi? Kanola zannetmiyorum ama soya fasulyesi ekili. Kanolanın azıcık daha rengi açık. Mibzeri nereden doldurabiliriz? Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi modlu olan mibzer doldurma yerinden doldurabilirsiniz arkadaşlar. Görsellerini de görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz. Evet, yavaş yavaş doldursun. Gerçi hızlı doldurdu, iyi oldu. Hemen şöyle bir gelelim. İçten de gösterelim. Yani gerçekten güzel bir traktör. Hoşuma gitti. Hemen şöyle artıya basalım, açalım ve ekim işlemleri başlasın arkadaşlar. Ama bir dakika, şimdi arpa, yulaf, kanola, soya fasulyesi, çim. Biz yine bir şöyle bir nasıl yapsak? Samanlığımız var mı? Yok maalesef.
No, ne de olsa ekim işlemi. Şöyle bir arpadan başlayalım. Şöyle belli bir yerleri yapacağız arkadaşlar. Belli bir yerleri ekeceğiz. Tüm tarlayı ekmeye çalışamayız zaten. Çok uzun zaman alır. Evet, tamam. Ekim işlemimiz başlasın arkadaşlar.
Yeah.
Evet arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi sonunda arpa ekimini bitirdik arkadaşlar. Şöyle haritadan da bir bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, büyüyor. Ha. Daha renkleri biraz karıştırıyorlar galiba. Orada bir sıkıntı var ama olsun. Şu anda bizi şurada gösteriyor ama biraz renklerde falan sıkıntı var şeylerde. Olsun, yapacak bir şey yok. Hemen bizleri tekrardan bir dolduralım. Evet, tamam. Heh. Buraya artık getirip koyabiliriz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arpaya ekim işlemlerimiz bitti. Artık bir sonraki bölüm ya başka işler yapabiliriz, ya yeni haritaya geçebiliriz, ya da arpa hasadı yapabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.